Evet, merhaba. Çiçeksepeti üzerinden Adele Parfümeri adlı satıcıdan Tom Ford Ombre Leather parfümünü aldım. Parfüm şuraya bakınca zaten direkt sahte olduğu belli oluyor. Yani böyle bir selobant izi olamaz yani orijinal parfümlerde. Satıcı burayı kendisi açmış muhtemelen. Ben kesinlikle açmadım burayı. Yani alıcı açtı diye herhalde kendisi açtı ya da öyle açıldı kargoda. Satıcı Elka Kozmetik'in <clears throat> sahte etiketini yapmış. Zaten kesilmiş gibi yani. Biraz tuhaf duruyor. Zaten orijinal etiketi de biraz daha farklı. Bu şekilde değil. Ve şu bandrolde olmaması lazım. Bu etiket olmaması lazım. Yani hiç bunu açmam bile gerek yok. Bunun zaten sahte olduğu her andan belli. Şöyle göstereyim iyice. Üst tarafı nispeten iyi bantlamışlar. Ama şuradan yani bariz belli oluyor. Bu şekilde bir selobant olamaz. Altı böyle. Burası böyle. Şu bandrolü göstereyim. Bandrol de biraz farklı ama yani sahtesini. Bunu zaten Elko Kozmetik'e de yazacağım, mail atacağım, bakalım ne diyecekler. Ben bu videoyu çiçeksepeti için çekiyorum, kanıt olsun diye. Ama şimdi başka izleyen olursa şunu da göstereyim. Bu parfümü <clears throat> Adele Parfümeri diye bir yerden aldım. Adele Parfümeri. Ama Chico Kozmetik Mehmet Osman Kalkan diye birinden geldi. Çiçeksepeti burada görüyorsunuz. Çiçeksepeti Ombre Leather. Resmi falan da var hatta. Ama bu Mehmet Osman Kalkan denilen şahıs Parfümbank'ın sahibi aslında. Yani Parfümbank, bu Adele Parfümeri bir kadın ismi üzerine kayıtlı Çiçek Sepeti'nde. Ama orijinali bu Parfümbank yani. Parfümbank farklı bir satıcı açmış kendine Çiçek Sepeti'nde. Ve Parfümbank yılların sahtecisi arkadaşlar. Yani bunların sahte sattığını herkes biliyor zaten. Yani Parfümbank kendine yeni kullanıcı oluşturmuş kısaca. Zaten onların sahte sattığı belli. Yoksa satıcı Parfümbank olduğunu bilsem zaten almazdım yani. Maalesef durum böyle. Yani 100-200 lira ucuz alacağız diye patladık yani. Durum bu. Durum bu. Bakalım inşallah tüketici hakemiyeti heyeti falan uğraşmayız yani. Ama uğraştırırlar muhtemelen. Çiçeksepeti.